Cezaevi masraflı iştir Mehmet Bey. Aslında sıkıntı burada. Ha bizim AKP 109 geçenlerde okudum yeni cezaevi yapıyormuş. İnanılmaz tutuklu ve hükümlü sayımız var. Binlerce tutuklanması gereken veya hükümlünün infazı yerine getirilemiyor yer yok diye. Adlilerde tabii ki genel olarak. Şimdi hem ekonomi berbat durumda. Böyle bir dönemde cezaevinde üç öğün yemek çıkarıyorsunuz, ısınma giderleri var ve 109'da yeni cezaevi yapıyorum diyorsunuz. Ve bununla övünüyor Adalet Bakanı falan çıkıyor.
Bir seçim vaadi olarak Bazı şehirlerde seçim vaadi olarak sunuldu.
Cezaevi bir devletin hizmeti değildir. Cezaevi bir semptomdur. Cezaevi bir hastalıktır. Hükümet sürekli cezaevi yapıp duruyorsa başarısızdır. Çünkü ülkesinde suç işleniyordur. Suç işlenme oranları artıyordur. En hafifinden. Cezaevine giren herkesin suçlu olduğunu farz etsek bile. Habire cezaevi inşa edip duruyorsan o zaman sen toplumunu eğitemiyorsun. Sen bu konuda başarısızsın. O zaman o ülkede ahlaki çöküş vardır, yaşanıyordur. Eğitimsizlik, cehalet vardır. Artarak devam ediyordur. Bir hükümet, başarılı bir hükümet cezaevi kapatmakla övünmelidir. Cezaevi açmakla değil. Hızla yıkıma doğru giden bir toplumdan bahsediyorsun o zaman. Ha bir de bunun üstüne tutukladığın insanlar, hüküm giydirdiğin insanlar genellikle masum. Bir de bu sıkıntı var.